Merhaba çocuklar. Doğal sayılarda dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezine alma videosunda yine birlikteyiz. Bir önceki e, konumuzda e, şu şekilde karşımıza bir işlem çıktığında önce parantez içindeki işlemi yapmamız gerektiğini öğrenmiştik. üç ile dördün toplamı yedi. Sonra bunu beş ile çarparsak beş kere yedi otuz beş şeklinde buluyorduk bu işlemi. Şimdi burada çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanırsak önce beş ile üçü çarpıyoruz. Daha sonra beş ile dördü çarpıyoruz. beş çarpı üç, sonra beş çarpı dört. Aradaki işlem artı olduğundan dolayı araya artı işareti koyuyoruz. Önce çarpma işlemi yapılacağına göre burası beş kere üç on beş. Burası beş kere dört yirmi. on beş ile yirmiyi toplarsak yine sonucun otuz beş ettiğini görmekteyiz. Yani kısaca söylemek gerekirse biz bu şekilde dağılma özelliğini kullanarak yine işlem önceliğindeki sonucun aynısını bulmaktayız. Bir sonraki işlemimize geçelim. Şimdi iki çarpı beş eksi üç işleminin sonucunu bulacağız. Önce iki ile beşi, daha sonra da iki sayısıyla üçü çarpacağız. iki çarpı beş ve iki çarpı üç. Aradaki işaret eksi olduğundan dolayı eksi. Evet, bu işleme biz çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği diyoruz. Az önceki yaptığımız neydi? Tekrar dönecek olursak burası beş çarpı üç artı beş çarpı dört. Aradaki işaret artı olduğu zaman çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği, eksi olduğu zaman da çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği diyoruz.
Evet, çarpma işlemi başta olduğu gibi bu şekilde diğer kısımda da olabilir. Çünkü çarpma işleminin değişme özelliği var. Yani değişme özelliği olması ne demek? iki çarpı üç eşittir üç çarpı iki. Çarpanların yerleri değiştirildiğinde çarpma işleminde sonuç değişmiyor. Yine benzer şekilde önce beş ile yediyi çarpacağız. Sonra da beş ile ikiyi. beş çarpı yedi artı beş çarpı iki. Çıkarma işlemine dağılma özelliği olduğunda yine benzer şekilde iki ile önce altıyı çarpıyoruz. iki çarpı altı. Sonra iki ile dördü çarpıyoruz. Aradaki işaret eksi olduğundan dolayı araya eksiği koyuyoruz. Yani dağıt, dağılma özelliğini kullanarak bu işlemin sonucunu bu şekilde buluyoruz. Evet, şimdi ortak çarpan parantezine alma konusuna geldiğimizde ortak çarpan parantezine almak ne demek? Az önce biz işlemin dağılma özelliğini kullanmıştık. Yani çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği ve çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği. Mesela siz düşünün ki sınıftasınız ve sınıftan kantine gittiniz. Sonra da kantinden tekrar geri sınıfa geldiğinizi düşünün aynı yolu kullanarak. Şimdi biz az önceki işlemlere baktığımız zaman çarpma işleminin aradaki işarette artı olduğuna göre toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullanarak böyle bir sonuç bulduysak eğer biz hangi sayıyı parantez içindeki hangi sayıya dağıtarak bunu bulmuş olabiliriz sorusuna cevap arıyoruz. Bunun için de şöyle yapıyoruz. Parantez içinde bir sayı var. Burası artı olduğuna göre aralarında artı olacak. Acaba burada parantezin başında ne olabilir? Parantezi biz neyin içine dağıtmış olabiliriz? Onu şu şekilde buluyoruz. Ortak olanlar neyse o. Ortak olanları başa yazıyoruz. Diğerlerini de parantezin içine yazıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi az önce yaptığımızı yaparsak demek ki yediyi önce iki ile çarpmışız. Sonra da yediyi üç ile çarpmışız.
Benzer şekilde devam edecek olursak burası toplama işlemi üzerine dağıtılmış bir işlem. Burada gördüğünüz gibi beş ortak olduğuna göre başa yazıyoruz. Parantez içinde arada artı olduğuna göre artı olacak ve parantez içindeki toplamda hangi sayılar? iki ve dört. Evet, artık bizim için kolaylaştı işlemler. Daha kolay, pratik bir şekilde yapabiliriz. Buradaki işleme gelelim. Buradayız. Ortak olan nedir? sekiz. sekizi başa yazıyoruz. Parantez içindekileri yazmak istersek arada eksi işareti olduğuna göre eksi olacak. Birbirinden çıkarılacak olan sayılar da o zaman beş ve üç. Bir sonrakine geldiğimiz zaman bakıyoruz ortak olanlar yedi. Demek ki yediyi başa yazacağız. Parantez içindeki sayılar altı ve üç. Aradaki işaret eksi. Burada bakın çarpma işleminden dolayı, çarpma işleminin değişme özelliğinden dolayı yer değiştirmiş. yedi ve beş. Dikkat ediyoruz buna. Ortak olanlar dikkat edersek beş. O zaman beşi başa alıyoruz. Parantez içindeki sayılar üç ve yedi. Aradaki işaret artı. Evet, sıradaki sayımız dikkat edersek parantez içindeki sayılar ve ortak çarpanı tespit edelim. Ortak olan sayılar gördüğünüz gibi sekiz. Parantez içindeki sayılarımız tahmin edeceğiniz üzere yedi eksi üç. Buraya geldik. Ortak olan sayılar dört. O zaman parantezin başındaki sayı dörtmüş. Parantezin içindeki sayılar altı eksi bir.
Evet, sıradaki sorularda ise e, bize bir takım boşluklar bırakılmış ve bu boşluklara biz ne gelmesi gerektiğini buluyoruz, bulmamız gerekiyor. Dikkat edersek bakalım altı ile bir sayı çarpılmış. Sonra da altı ile dört çarpılmış. altı ile bir sayı çarpılmış. Sonra da altı ile dört olduğuna göre demek ki ortak olanlar altı başa yazılmış. Parantez içindeki sayılarsa sekiz ve dört olması gerekiyor. dört yazıldığına göre buraya sekiz yazmamız gerekiyor. Evet, dağılma işlemine göre bakarsak burada ortak olanlar yedi. Diğerleri de dokuz ve beş. yedi başa yazılmış. dokuz burada olduğuna göre beşi yazmamız gereken yer burası. Bir sonrakine geldiğimizde ortak olanlar sekiz. O zaman sekizi başa yazmamız gerekiyor. Evet, benzer bir soru yine. Çarpma işlemi, çıkarma işlemi üzerine dağıtılmış. Dağıtıldığında A yerine hangi sayı gelmelidir diyor. Gördüğümüz gibi ortak olan sayılarımız üç başa yazılmış. O zaman diğerleri yedi ve dört olmalı. dört burada olduğuna göre o zaman buraya gelmesi gereken sayı yedi. Evet, dağılma özelliğinin geometrik anlamı diyor. Biz çarpma işlemini toplama işlemi üzerine dağıttık, çıkarma işlemi üzerine dağıttık. Şimdi çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliği geometrik olarak ne anlama geliyor? Onu göreceğiz. Şimdi elimizde iki tane dikdörtgen var. İki tane küçük dikdörtgen var. Görüyorsunuz. E, turuncu diyeyim buna. Turuncuya daha çok benziyor. Diğeri de buz mavisi bir dikdörtgenimiz var. Ben bu iki dikdörtgenin alanını topladığım zaman şu büyük dikdörtgenin alanını bulurum. Öyle değil mi? Şimdi büyük dikdörtgenin alanını yazıyorum ilk önce. Büyük dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar. Kısa kenarım üç, uzun kenarım ise sekiz artı beş. Şimdi demiştim ki büyük dikdörtgenin alanı küçük dikdörtgenlerin alanlarının toplamına eşittir. Burası üç ise karşılıklı kenarlar eşit olacağına göre dikdörtgende burası da üç olur. O zaman bu iki dikdörtgenin alanını topladığım zaman büyük dikdörtgene eşit olacaktır. Bu turuncu dikdörtgenin alanı üç çarpı sekiz. Mavi dikdörtgenimin alanı da üç çarpı beş. Görüldüğü gibi üç çarpı sekiz artı beş sayısının sonucu, yani üçün çarpma işlemine, çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılma özelliğini kullandığımızda gördüğünüz gibi bunu buluyoruz. Bu da geometrik olarak iki tane küçük dikdörtgenin toplamının büyük dikdörtgenin alanının toplamına eşit olduğu anlamına geliyor. Evet, sırada ödevimiz var. Ödevimiz şu şekilde ekrana sığdırmaya çalışıyorum. Altta sığmayan bir şey var. Biraz daha kaydıracağım. Şu şekilde sorularımız var. Az önce alıştırmalarda yaptığımıza benzer bir şekilde. Teslim tarihimiz ve de göndereceğimiz adres belirtilmiş. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.